Sizce kızlar kıllı erkek mi kılsız erkek mi? Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir? Kıllı erkek mi kılsız erkek mi sence? Trafikte kırmızı ışık ne anlama gelir?
Dur.
Aynen öyle. Hoşlandığın kişinin numarasını nasıl alırsın? Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir?
Pardon. Bilirsin. Soyadını bilmiyorum ama.
Herkese merhabalar. Bugün insanlara bir soru soracağız. Doğru bilenlere para ödülümüz olacak. Hadi videomuza başlayalım. Merhaba kızlar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Hayat.
Azra.
Tanıştığıma memnun oldum. İlk soruma geçiyorum kızlar. Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir?
İlk kadın başkanı.
Başbakanı.
Başbakanı.
Kısa saçlı.
İlk, ilk harfi T.
Pilot muydu?
T.
P.
İkinci harfi A.
Soyadı şöyle bir şey düşünün. Yüzünüze çıkan bir şey. Oradan bir türet.
Yüzümüz.
Sivilce değil mi ya?
Hayır.
Ne başka ne çıkıyor? Tansu Çiller.
Aynen öyle. Diğer soruma geçiyorum. Trafikte kırmızı ışık ne anlama gelir?
Durmak.
Durma anlamı.
Aynen öyle. Sizce kızlar kıllı erkek mi kılsız erkek mi?
Kılsız.
Kılsız.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Babamda da sakal ya da herhangi bir kıl sevmiyorum. Batıyor çünkü öyle. Hani sarıldığında, öptüğünde falan çok batıyor.
Hijyenik gelmiyor değil mi?
Ondan kaynaklı.
Tamamdır.
Daha güzel duruyor bence. Yani görünüş açısından daha iyi.
Tamam. Tamamdır. Diğer soruma geçiyorum o zaman. Orta Çağ'da hacı seferleri hangi amaçla yapılır?
Orta çağda haçlı seferleri.
Toprak kazanmak için falan mı?
Hayır, biraz daha böyle.
Ticaret amaçlı mı?
Yöneticiliğini din.
Mezheplerden bir düşünün.
Ee,
Hristiyanlık mı? Tamam mı?
Aynen öyle bir tür sesi.
Hristiyan.
biliyordum da unuttum.
Çıkacak gibi. Senden çıkacak gibi.
Bir daha söylesene dediğini.
Abi aklımda var Hristiyanlık. Ateist. O tarz mı hani din şeyleri?
Dini inançlar farklı olduğu için falan olabilir mi ya?
Tamam, kabul edelim. Bunu da kabul edelim.
Tamam, kabul edelim.
Devam edelim.
Diğer soruma geçiyorum. İspanya'da bulunan en ünlü katedralin adı nedir?
Yani
Hiç katedrali de hiç şey yapmadım için hiç bilmiyorum o yüzden.
bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Buna cevabım yok.
Hiç, hiçbir şey gelmiyor mu? on saniye daha versek çıkmaz mı?
Yani
Çıkmaz katedralin.
Tamam o zaman sağlık olsun.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Çok merhabalar.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Sudenaz.
Tanıştığıma memnun oldum Sudena. Sorularıma geçiyorum. Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir?
İlkın başkanı. Buraları hiç bilmiyorum. Hiç şeyim yok, tarihim yok.
Cevabınızı alabilir miyim?
Tansu Çiller.
Aynen öyle. Diğer soruma geçiyorum. Trafikte kırmızı ışık ne anlama gelir?
Dur.
Aynen öyle. Sence kıllı erkek mi yoksa kılsız erkek mi?
Kılsız ya.
Nedenini öğrenebilir miyim?
İtici geliyor bir bakımdan.
Hmm, hijyenik mi değil?
Evet.
Tamamdır. Diğer soruma geçiyorum o zaman. Orta Çağ'da hacı seferleri hangi amaçla yapılır?
Hangi amaçla? Tarihimde çok kalmışımdır.
Bunu çok bilemiyorum.
Bir tahmin yürüt. Belki doğru bilirsin.
Hmm.
Mezheplerden yola çıkarak.
Hiç oraları bilmiyorum ya.
Tamam, teşekkür ederim katıldığın için. Çok sağ ol. Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir?
<laughs> Pardon.
Bilirsin hadi.
Soyadını bilmiyorum ama.
İsmi?
Tansu.
Ee, yüzde çıkan bir şeydi. Öyle düşün. Soyadını bul bakalım.
Yok abla, aklıma gelmez.
Tamam. Kab
Tansu Çiller kabul edeceğim.
Tamam.
kabul ediyoruz.
Diğer soruma geçiyorum. Trafikte kırmızı ışık ne anlama gelir?
Abla dur.
Aynen öyle.
Dur.
<laughs> Diğer sorum, kıllı erkek mi kılsız erkek mi sence?
Kılsız.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Yüzüme batmıyor. Anlatabiliyor muyum?
Anladım. Diğer şekil sevmiyorum.
Aa.
Tamamdır. Diğer soruma geçiyorum. Orta Çağ'da hacı seferleri hangi amaçla yapılır?
Bir dakika, bunu biliyorum. Çok uğraştım. Arkadaşlar ben bu arada şeyi tarihi fullemiştim. Bir dakika. Ama şu an çok heyecanlandım.
Mezheplerden aklına geldi.
Biliyorum, durun.
Heyecan yapma.
Dondurun siz, ben düşünce. <laughs> Ee, şey. Dur. Arkadaşlar çok stres oldum şu an. <laughs> Panikledim. Durun. <laughs> Hmm.
Bir tahmin yürüt me- mezheplerden.
Biliyorum biliyorum. Bu ee, bir dakika anlatacağım size.
Bekliyoruz seni.
İp, ipucu verelim biraz.
Yok yok vermeyin. Sakın vermeyin. Bunu biliyorum çünkü. Bunu sakın vermeyin. <laughs> Ben biliyorum.
Tamam, bekliyoruz.
<laughs> Bildiğimi yapmam lazım. <laughs> Ee, durun. Abla dur bekle.
Tamam.
<laughs> Düşünmeme izin verin. Unuttum çünkü. Ya bu aslında bir Müslümanlarla bu Hristiyan şeyi de ama
Aynen öyle.
Evet evet doğru
farklı
Aynen, tamam.
doğru doğru.
sebepleri de vardı. Hem dini hem de ayırıyorlar ya.
Aynen öyle, tamam. Bunu kabul edeceğim.
Kabul
Diğer soruma geçiyorum.
Tamam.
Son bir sorun kaldı. Bunu bilirsen para ödülünü kazanıyorsun. İspanya'da bulunan en ünlü katedrali adı nedir?
Tekrar bir <laughs> telaffuz alabilir miyim abla?
İspanya'da bulunan en ünlü katedralin adı nedir?
kabul
Yok, onu bilmiyorum.
Düşünsen gelmez mi?
Bir tahmin yürüt.
Daha önce hiç duymadım.
Sağlık olsun o zaman.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Teşekkür ederiz katıldığın için. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Beyza.
Beyza, ilk soruma başlıyorum. Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir?
Tansu Çiller.
Aynen öyle. Diğer soruma geçiyorum. Trafikte kırmızı ışık ne anlama geliyor?
Dur.
Aynen öyle. Bu diğer soracağım soru biraz göreceli. Sana biraz yorum yapmanı istiyorum. Kıllı erkek mi, kılsız erkek mi sence?
Orta. Orta derece, evet. Ya ne kılsız ne kıllı.
Nedenini öğrenebilirim.
Ya çünkü fazla kıl insanı biraz pis gösteriyor. Az kıl da biraz da çok erkeksi göstermiyor bence.
Yani seni seveyim. Bence kılsız erkek değil mi?
Yani orta.
Tamamdır. Diğer soruma geçiyorum. Orta Çağ'da Haçlı seferleri hangi amaçla yapılmıştır?
Efendim?
Orta Çağ'da Haçlı seferleri hangi amaçla yapılmıştır?
Bunu bilmiyorum.
Tamam, diğer soruma geçeceğim. Onu bilirsen diğer sorumu şey yapalım, kabul edeceğim. İspanya'da bulunan en ünlü katedralin adı nedir?
Vallahi bunu da bilmiyorum. Üzgünüm.
Tamam, teşekkür ederim katıldığı için. Çok sağ ol. Merhabalar gençler, isminizi öğrenebilir miyim?
Sema.
Azat.
Tanıştığıma memnun oldum. Sorularıma başlıyorum. Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir?
İlk neyi başkanı?
Neyi?
İlk kadın başkanı.
Tansu Çiller.
Aynen öyle. Diğer sorum, trafikte kırmızı ışık ne anlama gelir?
Dur.
Aynen öyle. Diğer sorum, kıllı erkek mi kılsız erkek mi? İlk önce kadınlardan başlayacağım.
Duymadım soruyu.
Kıllı erkek mi kılsız erkek mi?
Kılsız.
Nedenini öğrenebilir miyim? Sizin için neden öyle?
Ne bileyim yani daha hoş duruyor, daha estetik duruyor.
Siz bir kız olsaydınız kıllı erkek mi kılsız erkek mi hoşunuza giderdi?
Allah bilmiyorum. Fark, kıllı mı fark etmez ya. Yani insan sonuçta. Ben kıllıyım yani.
Tamamdır. Diğer soruma geçiyorum o zaman. Orta Çağ'da Haçlı seferleri hangi amaçla yapılmıştır?
Ee, Hristiyanlığı yaymak diye biliyorum.
Yakın bir şey ama değil.
Yakın bir şey. Yine Hristiyanlardan yola çıkın.
Hristiyan popülasyonunu arttırmak olabilir.
Hayır.
Azınlıkları çoğaltmak.
Bir tahmin daha yürütün. Doğru bilirseniz kabul edeceğim.
Soruyu tekrar alabilir miyim?
Orta Çağ'da Haçlı seferleri hangi amaçla yapılmıştır? Tamam. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Azat.
Berke. Tanıştığıma memnun oldum. Sorularıma geçiyorum. Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir?
Tansu Çiller.
Aynen öyle. Diğer soruma geçiyorum. Trafikte kırmızı ışık ne anlama gelir?
Durmak anlamına.
Aynen. Sizce kıllı erkek mi, kılsız erkek mi?
Kıllı erkek. Kıllı erkek.
<laughs> Nedenini öğrenebilir miyim?
Yani kılsız erkek.
Siz bir kız olsaydınız kıllı erkek mi severdiniz? Öyle.
O göreceli bir kavram. Bilemem onu.
Tamam. Diğer soruma geçiyorum. Orta Çağ'da Haçlı seferleri hangi amaçla yapılmıştır?
Fikrim yok onun hakkında.
Sizin var mı? Bir şeyler şey yapın, türetin. Belki doğru çıkar.
Vallahi hiçbir fikrim yok benim.
İslamiyet'e karşı.
Maalesef. Tamam, katıldığınız için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar, İsminizi öğrenebilir miyim?
Eren.
Erdem.
Tanıştığıma memnun oldum. Sorularıma başlıyorum. Türkiye'nin ilk kadın başkanı kimdir? Bilirsiniz bunu, bir tahmin yürütün.
Tansu Çiller.
Aynen öyle. Diğer soruma geçiyorum. Trafikte kırmızı ışık ne anlama gelir? Bu çok kolay bir soru.
Dur.
Bulabilirsiniz.
Durmak.
Aynen öyle. Sizce kıllı erkek mi kılsız erkek mi? Bir kız olsaydınız hangisini tercih ederdiniz?
Kılsız erkek. Kılsız erkek.
Kılsız. Nedenini öğrenebilir miyim? Yani,
Rahatsız edici ve kötü görünüyor bence.
bir erkek olarak öyle mi düşünüyorsunuz?
Aynen. Bakım şart.
Aynen öyle. Diğer soruma geçiyorum. Orta Çağ'da hacı seferleri hangi amaçla yapılmıştır?
Yağma mı? Dini yayma.
Ee, Dini yayma.
Hayır. Biraz daha düşünelim.
Orta Çağ'da Haçlı Seferleri neden yapılmıştır? Bilemedim. Sen
Çökme amaçlı olabilir mi?
Bir şans daha veriyorum.
Hazinelere.
Bir tahmin daha veriyorum.
Son hakkımız.
Bilemedim.
Tamam. Teşekkür ederim katıldığınız için. Çok sağ olun. Öğrenebilir miyim?
Burak.
Burak, ilk soruma başlıyorum. Bir dakika kaç saniye?
altmış saniye.
Aynen öyle. Diğer sorum, gece dünyayı aydınlatan gezegenin adı nedir?
Ay.
Aynen öyle. Diğer sorum biraz göreceli. Hoşlandığın kişinin numarasını nasıl alırsın?
Ee, nazikçe isterim. Eğer istemezse almam. Bu kadar.
Başka bir yolu var mı alabilmek için?
Ee, başka bir yolu... Başka yolu yok benim için.
Tamamdır. Diğer soruma geçiyorum. FIFA Dünya Kupası ilk kez hangi yılda düzenlenmiştir? Bir tarih, FIFA Dünya Kupası ilk kez hangi yılda düzenlenmiştir? Bir tarih yürütmeni isteyeceğim senden.
iki bin sekiz olabilir mi? Hiçbir fikrim yok ya.
Biraz daha aşağı.
iki bin dört.
Daha aşağılara.
Oha.
bin dokuz yüzlerde falan.
Oha.
on saniye daha
bin dokuz yüz doksan bir. doksan iki.
Tamam, bir on saniye veriyorum. Bilirsen kabul edeceğim.
seksen dört.
Daha da aşağılara.
altmış iki.
Neyse, katıldığın için teşekkür ederiz. Yanlış cevapladın. Çok sağ ol. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.